Zeki Bey
Televizyon programcısı ve müzisyen Ayhan Sicimoğlu, Bodrum Rotary Kulübü'nün konuğu oldu.
Eğitim çok detaylı yok aslında ama burslarımız var öğrencilerimize.
Önceki akşam Gümbet Dorya Otel'de düzenlenen gecede Bodrum Rotary Kulübü Başkanı Figen Uyanık ve Rotary Kulübü üyeleriyle bir araya gelen Sicimoğlu, burada Bodrum ve televizyon programlarıyla ilgili yaşadığı çeşitli anıları paylaştı.
Size vermek istiyorum.
Rotary Kulübü Başkanı Uyanık'ın misafir ettiği Sicimoğlu, geceye katılan Rotary üyelerine keyifli dakikalar yaşattı. Gece sonunda Ayhan Sicimoğlu'na konuşmacı belgesi ve Bodrum Rotary Kulübü bayrağı hediye edildi.
Aslında fazla bir şey konuşmadım gerçi ama
Samimi ve içten bir ortamda bulunmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade eden Sicimoğlu, kürsüde bir konuşma yaptı. Sicimoğlu yaptığı konuşmada kendisinin de eski bir Bodrumlu olduğunu vurgulayarak şunları söyledi.
Bodrum Yarımadası'ndaki çok enteresan bir yarımadadır. Tam Torosların denize döküldüğü yerdir burası. Buradan sonra tık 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 birkaç tane Turgut Reis var, birkaç tane ada oluyor. Yassı ada oluyor ve burada bitiyor. Ege'nin içine saplanıyor hançer gibi. Ege'nin tipik Akdeniz yöresi. Buranın havası, suyu, kliması, insanları çok değişik. Buraya değil mi? Başka türlü, başka hiçbir yerde yok bu. Yani biraz ileride yok böyle bir şey. Bu tek buraya ait bir şey. Değil mi?
Doğrudur, çok özelliğimiz var.
Enteresan bir şey belde. Ben eski bir Bodrumlu olarak tabii daha iyi olabilir miydi? Olurdu. Ama tabii bütün problem, Türkiye'nin problemi de şu. Fazla nüfus olunca maalesef böyle oluyor.